Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Sırıstat nokta com. Bozkır'ın sesi. Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Sırıstat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Ses. Ülkemizin, insanımızın ve ilçemizin refahı, mutluluğu ve huzuru için çalışan kıymetli mesai arkadaşlarım. Geleceğimiz olan nesilleri şekillendiren kıymetli öğretmenlerimiz. Geleceğin rüyası sevgili gençlerimiz, çocuklarımız, öğrencilerimiz ve güzel Bozkır'ımızın vatansever insanları ve basımızın güzide temsilcileri. Daha dün savaş meydanlarında ispat ettiğimiz birliğimizi, dirliğimizi bugün bütün yurtta olduğu gibi bu meydandan da tüm dünyaya haykırmak için devletimizin, milletimizin en önemli bayramı olan Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için, bu coşkuya ortak olmak için gelen sizlere hoş geldiniz diyor, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Atatürk'ün eseri bir büyük hukuk devrimi ve milletimize eşsiz bir armağan olan Cumhuriyeti ilanının seksen dokuzuncu yılında tüm yurtta olduğu gibi ilçemizde de kutlamanın mutluluk, coşku ve heyecanı içindeyiz. Büyük Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun idare şekli Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Cumhuriyetin en büyük erdemi Türk toplumunu ulus olma bilincine kavuşturması ve bireyi yurttaş konumuna yükseltmesidir. Ulusumuz, Cumhuriyetle birlikte ulusal bir devletin onurlu, özgürce düşünebilen ve eşit haklara sahip yurttaşları haline gelmiş, devletin tek ve gerçek sahibi olmuştur. Bu yüzden de Cumhuriyet Bayramı aynı zamanda bir vatandaşlık bayramıdır. Cumhuriyeti ayakta tutan yegane kuvvet milletin kendisidir. Türk milleti Cumhuriyeti benimsemiş ve değerlerine sımsıkı sarılmıştır. Cumhuriyet Türkiye için sadece bir yönetim şekli olmamış, aynı zamanda tarihimizin en kapsamlı çağdaşlaşma hamlesi olmuştur.
Getirdiği çağdaş açılımlarla Türk insanının ufkunu genişletmiş, ekonomik, siyasal ve sosyal hayatımız görülmemiş bir dinamizm kazanmıştır. Ve bugün her ferdinin vatandaşı olmakla gurur duyduğu Türkiye Cumhuriyeti aydınlık geleceğimize emin adımlarla ilerlemektedir. Atatürk'ün hedef olarak gösterdiği çağdaş, uygar ülke olma yolunda laik, demokratik cumhuriyet rejimiyle kat ettiğimiz mesafe küçümsenecek gibi değildir. Cumhuriyet bize ulus olma, dünya milletlerinin onurlu bir üyesi olma bilinci kazandırmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen dokuz yıllık öyküsü aynı zamanda bir başarı öyküsüdür. Cumhuriyetin başarılarıyla bugün haklı bir gurur yaşıyoruz. Türkiye artık her alanda dev atılımlar gerçekleştirmiş bir dünya devletidir. Ekonomik, siyasi ve kültürel alanlarda elde ettiğimiz kazanımlar bunun en önemli göstergesidir. Son yıllarda içinde bulunduğumuz coğrafya ve dünyadaki bir takım siyasi ve ekonomik gelişmeler bir kere daha göstermiştir ki Türkiye artık coğrafyasında bir denge, istikrar unsurudur. Ancak bu bize yeterli gelmemeli, daha güçlü olmak için hepimiz hep beraber daha çok çalışmalıyız. Sevgili öğrenciler, Büyük Atatürk bin dokuz yüz yirmi dört yılında yaptığı bir konuşmada "Ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak sizlersiniz" diyerek en büyük eserim dediği Cumhuriyeti sizlere emanet etmiştir. Taşıdığınız bu emanetin ağırlığının ve sorumluluğunun bilincinde olduğunuza inanıyor ve sizlere güveniyoruz. Unutmayız ki geleceğimize yön verecek sizlersiniz. Bu ülke sizlerin çabalar sayesindeki dünyadaki saygın yerini alacaktır. Sevgili öğretmenler, yine Büyük Atatürk, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. Cumhuriyet, bilim ve beden bakımından güçlü koruyucular ister diyerek görevinizin ve sorumluluğunuzun ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştır. Bizler de sizlere inanıyor ve güveniyoruz. Aydınlık geleceğimizi inşa edecek nesilleri en iyi şekilde yetiştireceksiniz. Kıymetli vatandaşlar, sevgili öğrenciler, bizler bugünlere nasıl geldiğimizi unutmayacak ve şanlı geçmişimizi koruyarak geleceğimize sımsıkı sarılmaya devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti önünde uzanan aydınlık yolda emin adımlarla ilerlemeye devam edecek, benimsediği evrensel ilkelere muhafaza ederek uygar dünyanın onurlu bir üyesi olmak için verdiği kararlı mücadeleyi sürdürecektir. Bu konudaki en büyük güvencemiz aydınlık geleceğimize inanan büyük Türk milletidir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyet Bayramınızı kutlar, başta Büyük Önder Atatürk ve aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi minnet ve şükranla anarken tekrardan saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bayramınız kutlu olsun.